Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz böyle sizi programın içinde anons ederken sevgili Neslihan Dolar konuğumuz, artık siz tanıyorsunuz onu ama böyle sizi anons ederken artık biraz da stüdyoya gelin çığlıkları atıyorum. Nihayet duydunuz.
Koşa koşa geldim ben de.
Nasılsınız görüşmeyle?
Çok iyiyim, çok teşekkürler. Sizler de çok iyi görünüyorsunuz.
Vallahi biz iyiyiz, biz didişiyoruz. Bazen soğuk espriler yapıyorum diye de
Seyrediyorum. <laughs>
Ama şimdi dolar diyor, Neslihan'a diyor, dolar diyor, yükseldi diyor falan diyor filan.
çok böyle.
Beni böyle sinirlendiriyor. Ben de koruyorum
Çok şeker bir
Abi.
haklarınızı.
stand-up show seyrediyorum ama ben sabahları <laughs> enerjiyle yüklü bir şekilde gidiyorum hastalarımı da.
Vallahi bu enerjiyi tabii ki sizlerden alıyoruz.
Evet.
Çünkü o güzel bilgileri alıp buradan aktardığımız zaman oradan bir tane hep deniz yıldızı diyorum ya, bir deniz yıldızı yakalayınca o kadar mutlu oluyoruz ki.
Aynen.
Hoş geldiniz tekrar.
Çok teşekkür ediyorum, çok mersi.
Yaz bitti. Birazcık aynalar tabii yanık tenimizi güzel gösteriyor falan ama güneş etkisini yitirip yanıklarda yok olmaya başlayınca ciltteki o güzel bronzluk bitince geldi mi sana lekeler? Bir sürü arkadaşım aşırı muzdarip Neslihan, artık senle benle konuşacağım, bu kadar program ortaklığı yapıyoruz.
Ya, ya, tabii ki.
Bir şey söyleyeceğim, leke olsa ne olacak? Yani ne zararı var?
Nasıl yani?
Ne, ne oldu yani?
Aa, olur mu?
İşte.
Leke çok önemli bir şey. Leke olması demek yani insanın kendiyle küsmesi demek benim için. İlla fondöten sürerek dışarı çıkması gerekiyor demek.
Öyle mi?
Kesinlikle. Yani e, kadınların o e, leke gölge yaptığında hayatlarına da bir gölge yapıyor. Ben çok ağlayarak gelen hastalarımı bilirim.
Evet.
Demeyin ya.
Özellikle bu bıyık bölgesinde oluşan lekeler e, o kadar rahatsız ediyor ki insanları. Tabii siz belki erkek gözüyle bakıyorsunuz ve e, saçlarımı tarıyorum, dışarıya çıkıyorum. Elim yüzümü yıkıyorum.
Saçlarımı
Bak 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 bak
O da yok, eyvah
tarıyorum da çok
bak bak
eyvah.
diyemiyor tabii. Çok şey yapmayalım onu
bak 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 bak.
Eyvah, yanlış
oradan
Neslihan sen de sen de yanlış yerden.
yerden girdim.
saçlarımı tarıyorum dışarı çıkıyorum demeyelim.
<laughs>
Çok erkekleri şey yapar.
Evet, yüzümü yıkıyorum diyelim bari. Ama
<laughs> Gözlüğümü takıyorum aha kalbim.
Gözlüm.
şöyle de bir şey var aslında, erkek kadın pek çok insanın da problemidir bu leke. Hani leke dediğimiz gözaltı morluğu da bir lekedir aslında.
Evet.
Bazen insanlar gözaltı morluğunu ayrı tutarlar ama orada da lekelenme olduğu zaman e, morluk gibi görünür. E, lekenin pek çok nedeni vardır. Hani leke sadece kozmetik bir sorun değildir.
Tamam peki nedenden önce şunu kesinlikle. Peki leke olacak kişiler kimler? Biz biliyor muyuz yani? Sen uzman olarak ya bunun cildi lekeye daha meyilli diyebildiğin bir prototipin var mı?
Evet. Bir kere ırk olarak biz biraz daha riskli gruptanız.
Ha.
Beyaz tenlilerde leke meyili daha fazla, buğday tenlilerde daha fazla. Esmer bireyler biraz daha şanslı bu konuda belki. Ee, ama bir de bu bronzlaşma alışkanlığı devam ettiği sürece lekeler giderek artacak. Benler giderek artacak, benlerdeki kötüye dönüşümler artacak. O nedenle sağlıklı bronzlaşma nasıl olur diye soruyorlar.
Ay.
Sağlıklı bronzlaşma diye bir şey yok çünkü bronzlaşma sağlıklı bir kavram değil.
Çünkü bronzlaştığında cilt aslında kendi gardını alıyor. Yani güneşle birlikte, güneş bir hasardır cilt için ve kendini korumaya almak için melanin pigmentlerini hızlı bir şekilde, yani pigment hücreleri çoğalıyor, hızlı bir şekilde koruma altına alıyor. Yani biz bronzlaştık diye sevinirken vücudumuz eyvah diyor, ben tehlike altındayım. İşte o bronzluk giderken de genetik yatkınlığı olan bireyler, işte o grup genetik yatkınlığı olan bireyler. Belki siz güneşlenirsiniz, güneşin etkileri gittikten sonra pırıl pırıl bir ciltle devam edersiniz. Ama diğer bir birey güneşlendikten sonra onun lekelenmelerini gözlemler. İşte burada genetik yatkınlık ortaya çıkıyor.
Ama bu, bu da ciddi bir korkuya sebep oluyor. Şimdi bu korku yüzünden de ben biliyorum ki hayatta güneşe çıkmıyorum, çıkmam diyen insanlar var.
Hı hı.
Evet.
E, ama bunun da güneşin güzel etkileri de var sonuçta. Yani kemikler için etkisi var, cilt için.
Kesinlikle.
Ben, ben çok basit mesela güneşte birkaç kez böyle işte iş yapmak için e, ya güneşin batmasını ya ilk doğuşunu yakalamayı bekliyorum ki gün ortasında çıkmayayım diye. E, bu da beni çok kısıtlamış oluyor.
Hı hı.
Halbuki biraz güneşe alışınca, biraz da koruyucu sürünce çok rahat hareket edebiliyorum ve kışında üşümüyorum.
Evet. Aynen, o bir denge aslında.
Böyle bir şey var.
Hani evet, vücudumuzun D vitamini sentezlemeye ihtiyacı var, kemiklerimiz dediğiniz gibi.
Evet.
Ama bunu vücudumuzun kalın bölgelerinden alabiliyoruz. Yani yarım saat güneşin en yoğun olduğu dönemde de kalabileceksiniz. E, yarım saat boyunca el ayaları, avuç, avuç içleri, ayak tabanları, dirsekler gibi vücudun daha kalın bölgelerini yarım saat güneşe tuttuğunuzda siz o vitamin ihtiyacınızı alıyorsunuz. Yani illaki bunu yüzünüzden almak durumunda değilsiniz.
Evet.
Eğer bir genetik yatkınlığınız varsa, lekeye meyilli bir zemininiz varsa güneş koruyucunuzu yüzünüze kullanacaksınız. Diğer bölgelerden bu e, D vitamini sentez ihtiyacını karşılayabiliriz. Ama e, yüzdeki leke dediğimizde önemli. Çünkü korumak tedbirimiz çok önemli. Çünkü neden? E, leke dikkat edin, önce işte yazın lekelenir ciltler, eyvah çok kötü oldum denir. Kışın bir miktar geriler. İnsanlar biraz daha mutlu olur. Tekrar yazın koyulaşmaya başlar. Sadece güneş değil elbette ki neden.
Tabii.
Burada hormonal bir takım bozukluklar ki kadınlarda hamilelik dönemi. En çok hamilelik döneminde lekelerle karşılaşıyoruz. Bunun tıbbi ismi de var, melasma, yani gebelik maskesi dediğimiz bu yanaklarda, yine bıyık bölgesinde, alnında net sınırlı koyu kahverengi renkli
Hmm.
Ama çok şeker oluyorlar ya.
lekeler ortaya çıkar.
<laughs>
Evet.
Ay yok, o lekeler hiç şeker olmuyor ya.
Aa.
Burada iyi bir haber, yani hamilelik lekelerinin bir kısmı iki sene içerisinde kendiliğinden geriliyor.
İki sene.
Çünkü hormonal, işte önce hamilelik dönemi, sonra emzirme dönemi, çünkü emzirme döneminde de kişi hormonların etkisi altındadır. Daha sonra geriliyor.
Hmm.
Ama eğer evvelinden bir lekeye meyilli cildiniz varsa bu lekeler kalıcıdır. Hmm. Ne yapacağız? Emzirme biter bitmez hemen bir dermatoloğa başvuracağız. Dermatolog diyorum çünkü Leke bir hastalıktır ve kronik bir hastalıktır. Bu bir hastalıktır ve bunun tedavisi gerekmektedir.
Çok önemli.
Çünkü öyle lekeler, aynen.
Yani cilt bakımına koşmayacaklar.
Neden? E çünkü bazı lekeler yüzeyeldir, bazı lekeler derindir. Siz derin lekeyi soyarak tedavi etmeye çalışırsanız, yüzeyel leke gibi davranırsanız daha da lekelenirsiniz. Duymuşsunuzdur. Leke tedavisine gittim, yüzüm daha da lekelendi. Evet, bu doğru bir yaklaşım. Çünkü ben nelerle karşılaşıyorum? Yani hani bana sıfır, hiç uğraşılmamış leke geldiğinde ben çok mutlu oluyorum. Yani hani terzinin bir şeyi yama yapması gibi bir şeydir aslında bu. Dolayısıyla leke bir hastalıktır ve bu tedavi edilmesi gerekir. Bakımlarla leke tedavi edilmez. Öncelikle bu leke hangi derinlikte, cildin hangi tabakasına kadar inmiş ona göre, çünkü o kadar çok leke tedavi seçeneğimiz var ki bizim. Bir yöntemle bir lekeyi tedavi edemezsiniz.
Tabii.
Leke kremleri sadece yüzeyel lekelerde etkilidir.
Kesinlikle.
Etkili midir? Evet etkilidir ama çok taze, çok yeni lekelerde etkilidir.
Peki ne oluyor şimdi? Lekeli benim var şu anda. Tabii sen bunları söyleyince taşlar yerine oturuyor. Bir doğum sonrası çok cildi lekelenmiş bir arkadaşım var.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ee, bir de böyle zamanla çillerden lekeye dönüşmüş cilt var mesela.
Evet, evet, evet.
Çili çokken lekeye dönüşmüş bir arkadaşım var. Şimdi bunların tedavileri nasıl oluyor? İlla yakından mı görmen gerekiyor senin?
Kesinlikle önce analiz yapacağım.
Hmm, analiz.
Bu leke nerede, hangi tabakada? Bizim onun için dermatoskoplarımız, but lambalarımız, yani özel analiz yapıyoruz. Yani e, yeter.
Fotoğraf çekip gönderse yetmiyor değil mi?
De
<laughs> O da
Şöyle var.
var öyle şeyler de var.
Vallahi öyle.
Tabii.
tabii, tabii.
Yani şu anda biz e, sosyal medya doktorlarını falan herhalde e, destekliyoruz, bilmiyorum ama sürekli bir fotoğraf, bir film bilmem ne
Uzaktan tedavi değil mi?
Desteklemiyoruz tabii ki.
desteklemiyoruz tabii ki.
Aynen.
Hayır hayır.
Evet.
E, halk olarak onlara daha kolay ulaşmak
Evet, evet, evet.
Benim Evet, benim ilk asistanlığımda ben Agop Hoca'nın öğrencisiyim.
e, hoşlarına gidiyor.
Efsane Kolsuz Agop diye bilinir, rahmetli.
<gasps> Allah rahmet eylesin.
Evet, çok yeni vefat etmiş, bambaşka bir insandı.
Ne tatlıydı. Benim de cildimi kurtarmışlığı var Kolsuz Agop'un.
Değil mi? Herkesin yolu ondan bir geçer. Agop'a bile gittim.
Ay, nur içinde yatsın.
Aynen.
Muhteşem bir dermatolog değil mi? Yanlış söylemiyorum.
Aynen. Derya Deniz, yani bambaşka bir insandır.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Ve onun bize ilk nasihatı şuydu. Kimseyi uzaktan tedavi etmeyin. Telefonda bir kızarıklık, bizim bütün hastalıklarımız kızarıklık zaten ama o kızarıklık mantar mı, egzama mı? Siz mantar sanırsınız, egzama kremi verirsiniz, mantarı alevlendirirsiniz.
Tabii.
Özellikle çocukları asla fotoğrafla tedavi etmiyorum. Yakından gördüğünüzde, cildine dokunduğunuzda, çünkü sizin cildiniz hassastır, size vereceğim, önereceğim bir kremle veya ilaçla diğeri çok başkadır. O nedenle uzaktan fotoğrafla bu tarz takipleri yapmamayı tercih ediyorum
Şu anda evet
Çok önemli.
kendi adıma.
e, aslında en güzel bir konuya parmak bastık. İşte hele hele leke dediğimiz zaman bütün lekeler herkes aynıymış zannediyor.
Hı hı.
Halbuki katmanları var.
Bana bir krem söyleyin. Hani herkes bir krem, böyle bir mucizesi krem yok, yok.
Evet ya. Ya da şey oluyor ya mesela, bunu da buradan söylemek lazım. Bana yolda çok yapıyorlar bunu. Ceyda Hanım cildiniz çok güzel, ne kullanıyorsunuz?
Ne kullanıyorsunuz?
Diyorum ki aynısını mı kullanacağım? Evet diyor. Su diyorum. Bol bol su içiyorum. Yüzümü de suyla yıkıyorum. Saf suyla diyorum. Ama bu şey fark ettirmeyecek. Sadece sağlık katacak sana. Cildinde bir problemin varsa doktoruna gideceksin.
Tabii, tabii, tabii.
Cilt doktoruna.
Tabii tabii cilt dediğimiz çok bambaşka, kaç katmanı var bunun. O nedenle onları yakından görüyorum, değerlendiriyorum. Leke hangi tabakada onu tespit ettikten sonra da tedavilerime başlıyorum.
Neslihan yüzde kaçı stresten oluyor?
Stres egzamaları var.
Hmm.
Bunlar da e, lekeye yol açıyor ama ayrıca şöyle bir durum var. Stres hormonlarımız üzerinden pek çok hastalığa neden oluyor. Yani aslında hormonlarımızı bozuyor stres.
Hmm.
Kadınlık hormonlarımızı da bozuyor ve lekenin de bir nedeni hormonlar olduğu için strese bağlı evet olabiliyor ama e, leke dediğimiz olay biraz daha farklı mekanizmalarla yol alıyor.
Stresten leke olmuyor yani. Tamam.
Hayır, hayır. Şöyle bir de mesela e, yaz geçer, birdenbire lekelendim. Birdenbire lekelenemezsiniz. Onun bir altyapısı var. İşte o leke çıkana kadar o yüzeye çık. O nedenle ben diyorum ki daha hiç yüzünüzde bir şey yokken bir analizinizi yapalım. Ben geliyor diyorum ki iki sene içerisinde <laughs> falcı gibi iki sene sonra şuranda şu leke çıkacak, buram böyle olacak gibi yönlendirmelerde bulunuyorum.
Biz bu konuda falcı demiyoruz. Uzman işinin iyisi diyoruz.
<laughs> Hani uzağı gördüğümüz için.
Aynen.
O nedenle erken müdahale çok önemli lekelerde de. Lekelerde artık çok e, yol aldık.
Tedavilerden bahsedelim biraz.
Evet. Şimdi sıra
Evet, evet, evet.
Evet, çok yol aldık.
gelsin tedavilere.
O açıdan çok mutluyum. Çünkü e, ben hep diyorum bir der, hani dermatolog olmasaydım lekeyi hemen bir dermatoloğa gidin diye kenara çekilmeyi çok e, severek izlerdim herhalde. Çünkü gerçekten zor bir tedavi, leke tedavisi. Leke kronik bir hastalıktır. Hani lekenin kesin tedavisi var mıdır? Evet, çok güzel tedaviler var ama leke hastalığı bir şeker hastalığı gibidir. O sizde var. Nasıl siz şekeri kaçırdığınızda şekeriniz alevlenir ve biz hemen insülinlerle, haplarla, şeker haplarıyla size müdahale ederiz ve şekeri kesin deriz.
Evet.
E, leke de böyle bir şey. Güneşi kaçırdığınızda veya cildinizi hasara uğrattığınızda leke tekrar çıkacaktır. Biz hemen onun yine e, baskılanması için müdahalelerde bulunuyoruz. Yeni tedaviler çok kısa süreli tedaviler var. Önceden aylarca, yıllarca uğraşıyorduk. Şimdi çok daha kısa sürede lekeleri tedavi edebiliyoruz. Tilyum denilen bir enerji var. Bu tilyum enerjisi gümüş kadar nadir bulunan bir element ve bu enerjiyi kullanarak ve kombine tedaviyle cildi e, parlatıyoruz. Parlatırken hem lekelerden arındırıyoruz ve kısa seanslarda, bazen bir seansta bile bunu e, elde edebildiğim vakalarım var.
Oo, çok güzelmiş.
E, Hem parlatıyoruz hem kırışıklıklar, o matlık, o gözenekli yapı hepsine müdahale edebiliyoruz. Bu ama hani kimlere uygun? İşte onun kararını cildi gördükten sonra karar veriyoruz. Bunu bir tek başına mı uygulayacağım? Kombine enzim peelinglerimiz var, kimyasal peeling ama sadece yüzeyel lekelerde. Asla derin lekelerde peeling yapılmaz. Ee, pek çok lazer sistemlerimiz var. O kadar çok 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 ki işte bunlar arasında o yelpazede en ileri teknolojiyi seçip o kişiye özel leke tedavisi kişiye özeldir, kişiye özel leke tedavileriyle artık pırıl pırıl ciltlere kavuşabiliyoruz nihayet.
Vay be.
Evet, ben bir tane E, cerrahi soru sorayım.
Buyurun.
Geri döner mi bunlar, bu tedaviler? Yani o lekeler bir daha çıkar mı?
Şöyle, biraz önce dediğim gibi diyabet hastalığı gibi. Siz onu baskılamadığınız sürece o leke geri gelebilir. Ama bu son teknolojiyle e, biz lekeyi ne kadar tedavi etsek de yüzde altmışı geri geliyordu. Şimdi sadece yüzde otuzu geri gelebiliyor. Biz onu da tedavi ediyoruz. Geriye çok minimal düzeyde bir leke kalıyor. Onu da koruduğunda, yani güneşten koruduğunda, hasardan koruduğunda başa çıkabiliyoruz.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Harika bilgiler paylaşıyorsunuz bize, değil mi?
Çok güzel oldu evet gerçekten.
Hafta içi de programımıza kattığınız her şeye teşekkür ediyoruz.
E, canlıymış.
Evet.
Evet evet.
Harika. Canlı mı diyorsunuz?
Canlıymış. Hep banta diyoruz bize Neslihan neler anlattı, Neslihan neler anlattı.
Meğer ofiste bekliyormuş değil mi? Öyle kameralar geliyormuş.
Evet ya vallahi be. <laughs>
Her zaman bekliyoruz. Böyle bir güzellikle yayın içinde olmak bizi çok mutlu ediyor.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi davetiniz için.
Teşekkürler. Biz de devam ediyoruz o zaman.
Devam edelim o halde. Buyurunuz.